İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul borsasında işlem gören endeksleri incelemeye çalışacağız. Getirilerine bakacağız. Yatırım seviyesine gelmiş olan endeksimiz var mı? Onu tespit etmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi endeksler bizim stratejimizin, yani BEKAP stratejisinin temel bacaklarından birini oluşturuyor. Biz yatırıma başlamadan önce portföyümüzü oluştururken kademe kademe işlemlere geçiyoruz ve bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de endeksler. Endeks dediğimiz olay aslında piyasaların incelenmesi. Yani bulunduğumuz dönemde hangi piyasalar daha revaçta, hangilerinin getirileri daha hızlı olacak, onları kestirmeye çalışıyoruz. Tabii bütün bunları yaparken ekonomik göstergeler de bizim için önemli. Endeksler videomuzu izlerseniz şayet orada çok daha detaylı, çok daha geniş anlatıma sahip bir videoyu bulacaksınız. Onu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, endeksler dediğimiz zaman endeksler de kendi arasında kategorize edilmesi mümkün. Gösterge endekslerimiz var. Mesela BIST yüz, BIST otuz gibi veya katılım endeksleri gibi, bunlar bizim ana göstergelerimiz veya sektörel endekslerimiz var. İşte X gıda, X bankacılık gibi sektörlere göre belirlenen endeksler var. Bizim en çok getiri getirmeyi düşündüğümüz endeksleri seçmemiz yatırımlarımız için önemli. Burada ne kadar parça bütün halinde olursa riskimiz de o kadar azalmış oluyor. Mesela biz yüz dediğimiz zaman herhangi bir sektör tayin etmiyoruz, sektör belirlemiyoruz. Türkiye piyasasının geneline bakmış oluyoruz ve ona göre bir yatırım yapıyoruz. Doğal olarak sektörlerden bazıları düşebilir, bazıları yükselebilir. Biz yüz dediğimiz zaman bu bizi risklere karşı biraz daha korumuş oluyor. Fakat kazanç miktarımız da risk azaldığı için daha sınırlı olabiliyor. Bugün aynı zamanda yanlış bilinen ya da yanlış yorumlanan birkaç konuya daha değinmek istiyorum. İstanbul borsası çok kötü bir dönem geçiriyor bildiğiniz gibi ve bu dönemde hala kâra geçmeyen arkadaşlarımız var. Niye? Çünkü e, ortalamaları ya da yatırım yaptıkları yanlış sektörler yüzünden bunlar oluyor. Bu noktalardan işleme giren arkadaşlarımızın hala parasını kurtarması için bekliyorlar. Bizim sistemimiz gereği biz buralardan almıyoruz. Peki bunu nasıl tespit ediyoruz arkadaşlar? Biz R S I sistemini uyguluyoruz. Yani R S I kırkın altına indiği zaman almaya başlıyoruz. Ve bunun ne zaman geleceğini de bilmiyoruz. O yüzden sadece göstergeyi takip ediyoruz. Buradan ne kadar sürede çıkacağını da kestirebilmek mümkün değil. Buralarda çok fazla takılabilirler. Grafiğimizde görmüş olduğunuz gibi yaklaşık üç buçuk aylık bir süreci kapsıyor bu alan. Bu kadar süre boyunca bir kazanç elde etmemek de mümkün. Yani buralar bizim için bir toplama bölgesi. Çünkü getirileri zamanla kıyaslayarak öğrenebiliriz. Bir haftalık bir gösterge bizim için bir kazanç olmayabilir ya da bir ayda çok daha az kazanmış olabiliriz. Ama bu süreç uzadıkça kazançlarımızın artma ihtimali de yükseliyor. Şimdi bunu birkaç tane örnekle göreceğiz. Bakın bizim sistemimiz gereği ilk toplama bölgemiz burasıydı. Bu arada bu X yüz endeksini gösteriyor. Bizim borsamızın genel endeksidir bu e, ve önemli bir gösterge endeksidir. İlk düşmeye başladığı zaman buralarda, yani şu bölgede biz alım yapmaya başladık ve burada da ciddi şekilde üç kademeli bir alım gösteriyor. Birincisi burası, ikincisi burası ve üçüncüsü burası. Biz kademeli alım yaptığımız için her seferinde daha da arttırarak bir yatırım mantığını tercih ediyoruz. Böylece ortalamamız da düşüyor. Ama burada beklentilerimiz çok iyi gitmedi. Evet, R S I'nin en düşük olduğu noktalarda topladık ama ondan sonra ciddi bir düşüş daha yaşadı ve biz bu noktalardan tekrar toplamaya başladık ve bu sefer orada aldığımızdan çok daha büyük miktarlarla portföyümüze ilaveler yaptık. Böylece bizim ortalamamız yaklaşık dokuz bin iki yüzlere denk geldi arkadaşlar. Bu bölge bizim ortalamamız olarak düşünebiliriz ki İstanbul borsasının yaşamış olduğu en kötü dönemlerden bir tanesi. Peki yükselmeye başladığı nokta burası ve nereye kadar bize kar al bölgesi dediğimiz nokta burası. Peki bu alanda biz yüzde kaç kazanmış olduk? Ona da şöyle bir bakalım. Evet, yüzde on bir nokta elli sekiz gibi. Çünkü buralardan almış olduğumuz alımlar bizim ortalamamızı yükseltmiş oldu maalesef.
Dolayısıyla iki aylık bir süreçte yükselişini tamamlamış oldu ve burada yüzde on ikiye yakın bir getiri elde ettik. Ama bizim bu getirimiz aslında dört aylık bir süreci kapsıyor. Yani bu alanı kapsıyor. Bu alanda biz yüzde on iki gibi bir kazanç elde ettik. Peki dedik ki bunu daha da parçaladığımız zaman kazançlarımız artar. Bakalım öyle mi olmuş? Ama ona geçmeden önce BIST yüzün genel bir değerlendirmesini de yapalım. Sizlere bahsetmiş olduğum dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bir kar realizasyonu gerçekleştirmemiz gerektiğini söylemiştim. Burada almış olduğumuz o yüzde on ikilik karı nakde çevirdik ve düşmesini bekliyoruz ki güzel bir düşüş gösterdi. Yükseliş trendini de kırdı ve R S I ellinin altına sarktı. Biz ellinin altından itibaren birçok arkadaşımız alımlara başlıyor. Ama benim şahsi düşüncem, ben kırk noktası gelmeden, yani bu noktalar gelmeden alıma başlamıyorum. Biraz daha uygun rakamlı, e, ürün toplayabilmek için benim kendi tespitim kırk noktası. Dolayısıyla bu alım fırsatını vermeden buradan yukarıya dönmüş vaziyette tekrar ki güzel bir yükselişte gösterdi. Ama alan arkadaşlarımız için, e, bir kazanç olmuş oldu ellinin altı. E, çünkü şu bölge bir e, alım bölgesi. Burada toplamaya başlanılabilir. Burada kendi risk algınıza göre bu oranları tespit edebilirsiniz. Benim kendim için tespit etmiş olduğum rakam kırk noktası. Siz bunu otuz da yapabilirsiniz. Evet, daha seyrek gelir ama daha garantili kazançlar sağlamanız mümkün. Biz arada bazı fırsatları kaçırmamak için ki birçok dönemde görmüş olduğunuz gibi kırk noktasından bir dönüş gösterebiliyor. Şu anda bu yükseliş devam edebilir. Önü oldukça açık. Bollinger Band'ın üst noktasına kadar ciddi güzel bir, e, alan söz konusu. Keza R S I'da da aynı şeyi görüyoruz. Burada güzel bir çanak tamamlamıştı. Şimdi de bunun kulbunu yapmak üzere. Bu formasyon gerçekleştiği zaman gideceği hedef şu çanak boyu kadar olacaktır ki onu da ben burada çizmeye çalıştım. Bize getireceği getirinin hedef noktası on iki binler gibi gözüküyor arkadaşlar. Eğer bu formasyon tamamlanır ve geriye yapılırsa on iki binlere kadar çıkacak olan bir borsa söz konusu. Zaten hedefimiz de bu. Biz bu getirileri hedefliyoruz. Bu ne kadar zamanda gerçekleşir, ne kadar zamanda oluşur onu kestirebilmemiz mümkün değil maalesef. BIST yüzün durumu bu. Yükselmesi için herhangi bir engel yok dedik. Yükselmeye de devam edecektir. Önündeki tek tehlike Ee, burada bir gaplı açılış, yirmi dört Aralık'ta bir gaplı açılış yaptı. Bu bizim için bir tehlike sinyali, çünkü tekrar bu noktaları ziyaret edip bu gapı kapatma ihtimali var. Kapatacak demiyoruz ama kapatma ihtimali oldukça yüksek. Bunu da göz ardı etmeyin. Belki buradan aşağıya bir dönüş yapabilir. Tekrar yükselişini, e, gerçekleştirebilir. Ama bu zaman içinde gerçekleşecek bir olay ve bunu hep beraber göreceğiz. BIST otuza geçiyoruz. BIST otuzda durum neymiş? Borsamızın lokomotiflerinden, e, olan bir endeks. E, çünkü, e, güçlü firmaların, güçlü otuz tane firmanın bulunduğu bir endeks. O yüzden de grafiğimiz genel grafiğe çok benzer bir şekilde gerçekleşmiş. Aynı göstergeleri gösteriyor. Onun da yükselme ihtimali var. O da gaplı bir açılış yapmış ki bu BIST otuzun bir süre daha devam edeceği kanaatindeyiz. O da ilk çanağını tamamlamış, şu anda kulbunu yapmak üzere. Bankacılık endeksine geliyoruz. Bildiğiniz gibi başından beri söylemiş olduğumuz tüm yorumlarda bankacılık endeksinin lokomotif olacağını söylemiştik. İlk başta para girişlerinin burada olacağını hatırlatmıştık. Burada durum grafik olarak biraz daha farklı. Bakın, ilk almış olduğumuz nokta bizim burası, ilk fırsat veren nokta bu nokta. Ondan sonra e, bir alım noktası da burası olmuş. Yani BIST yüze göre daha az bir alım noktası vermiş ve ondan sonra verdiği noktalarda bu tepeler. E, dolayısıyla bizim ortalamamız çok daha düşük burada. E, dolayısıyla da kazançlarımız çok daha yüksek. Buradaki ortalamamız on bir bin yedi yüz on sekizlere geliyor. Şayet bu stratejiyi uyguladıysanız. Bakalım bu ortalamadan itibaren yapmış olduğumuz kazanç nerelere kadar gelmiş? Görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz nokta kırk ikilik bir kazanç elde etmiş ki bu yaklaşık bir aylık bir dönemde kazanılmış olan bir durum. Şimdi hiçbirimiz geleceği bilemediğimiz için, fiyatların yönünü tahmin edemediğimiz için sadece bu noktadan almamız mümkün değil. Bunu bilebilmemiz de mümkün değil. O yüzden bizim sistem gereği de işi riske atmamamız gerekiyor. Yoksa tesadüfen bu noktadan alan bir arkadaş bu yüzde otuzluk getiriyi direkt kazanmış olabilir.
Tabii bu noktalardan alanlar ki niye aldıklarını hala kestirebilmiş değiliz. Mesela biz sistem gereği bu noktalardan alınmasını kesinlikle önermiyoruz. Çünkü buralar kararsız ve tehlikeli bölgeler. Buradan her an geriye dönüş olması mümkün. Yani yukarıdaki payı aşağıdaki payından çok daha az. O zaman böyle bir riski almanın bir anlamı yok. Çünkü bu bize tekrar bir alım fırsatı verecek ve bu döngü devam edecektir. Eninde sonunda buralara gelecektir. R S I'nin en düşük noktalarından almamız bizi sürekli kazançlı kılacaktır arkadaşlar. Bu konu oldukça önemli. Evet, bankacılık endeksi de e, oldukça büyük bir gap bırakmış vaziyette. Bu tehlikenin dışında karşımızda e, herhangi bir sorun yok. Yükselmemesi için de bir neden yok. Önü açık, yükselmeye devam edebilir. Bu yüzde otuzluk kar payını e, tekrar deneyebilir ki biz o yüzde otuzluk kar payının bir kısmını ya da tamamını da alabilirsiniz. Yaklaşık dokuz Aralık'ta realize etmemiz gerektiğinden de bahsetmiştik. Evet, gördüğünüz gibi BIST yüze ve BIST otuza göre çok daha diri ve dinamik bir endeksle karşı karşıyayız. Hala yükselmek için güzel alanı var. Şiştiğini söyleyen arkadaşlar olabilir ama bu durum bizim söylememizle olacak bir durum değil arkadaşlar. Şu anda önünde hala güzel bir alan var. Ee, benim sevdiğim endekslerden bir tanesi, bunu biraz daha öne aldım şu an incelemek için. E, bu da X tüm Y endeksi. Yani borsamızda işlem gören en kuvvetli yüz firmayı borsadaki beş yüz elli firmadan çıkarıyoruz ve geri kalanlar içinde mali yapısı güçlü olan ve geleceği parlak olan firmalara yatırım yapan bir endeks bu. Burada gördüğünüz gibi bu da en az bankacılık kadar sağlam bir yapıya sahip, oldukça da dinç duran, kuvvetli duran bir endeks. Bu grafik olarak da alım noktası çok daha az noktalara gelmiş. Dolayısıyla bizim ağırlıklı ortalamamız neredeyse diplere yakın bir nokta. Ama dip noktadan alanlar için getirmiş olduğu kazanç yaklaşık iki aylık süreç boyunca yüzde yirminin üzerinde bir kazanç ki oldukça da önemli bir kazanç. Aylık yüzde onlara geliyor. Bu da getiri olarak e, mevduatın oldukça üzerinde, para piyasası fonlarında üzerinde. Ama dediğim gibi son noktadan değil, parayı yatırmaya başladığımız noktadan itibaren baktığımız takdirde Bu dört aylık bir sürece yayılıyor ki o zaman bu getiri bize yüzde beş gibi aylık bir kazanç getirmiş ki bu da para piyasasıyla eşdeğer bir getiriyi göstermiş oluyor. Demek ki yatırım yapacağımız sektörleri doğru tercih etmemiz bizim için önemli. Şimdi benzer şekilde başarılı endekslerden biri bankacılıkla beraber borsayı sürükleyen endekslerden bir tanesi gıda endeksi. O da oldukça başarılı bir grafik göstermiş. Oradaki kazançlarımız bir miktar daha yüksek arkadaşlar. O da çanağını ve kulbunu da hatta tamamlamak üzere ilk tepkiyi bu gıda sektöründen alabiliriz. Bu şimdi endeksler niye önemli konusuna geldiğimiz zaman birebir hisse senedi seçmekte zorlanan arkadaşlar o sektöre komple yatırım yapabilirler. Bu yatırımlar nasıl yapılabilir? Birincisi fonlar aracılığıyla yatırılabilir. Çünkü bu endekslerin bir kısmı fon olarak da işlemde arkadaşlar. Mesela bankacılık endeksine yatırım yapan fonlarımız mevcut. Ona yatırım yapabilirsiniz veya X otuz dediğimiz fonlara yatırım yapabilirsiniz. Böylece bu sektörleri seçmiş olabilirsiniz. Gıda sektöründe fon olarak bir tane e, fonumuz var. Bu çeşidin artması gerekiyor. Maalesef bizde daha fon olayı çok yeni olduğu için, emekleme döneminde olduğu için e, çeşide çok fazla ulaşamıyoruz ama en azından şunu yapabilirsiniz. Gıda sektörüne yatırmaya karar verdiyseniz daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Borsa İstanbul'un sayfasına girip bu endeksin içinde hangi hisse senetleri var ve onların en güçlüleri hangileri, onlara bakıp tekil olarak o hisse senetlerine yatırım yapma şansınız var. Böylece alanınızı çok daha daralttığınız için çok daha isabetli kararlar vermeniz de mümkün. Evet, gıda endeksinden sonra sürdürülebilirlik endeksine bakıyoruz. Bazı arkadaşlarımız işte BIST otuzla sürdürülebilirliğin çok yakın olduğunu söylüyor. Arkadaşlar ikisinin arasında şöyle bir fark var. Oldukça da önemli bir fark. Sürdürülebilirlik işte bu karbon ayak izi şartlarına uyan firmalara verilen bir ünvan. Dolayısıyla bu ünvana sahip olmayan firmalar bunun içinde olmuyor. Evet, her iki endekste de bulunabilir bir firma ama eğer bu sürdürülebilirlik dediğimiz çevreci Kriterlere uymayan firmalar varsa bunun içine girmez. Mesela Ereğli Demir Çelik e, maalesef bu karbon ayak izine çok uzunca bir süre ayak uyduramamıştı. Bu da pazar payının düşmesine sebep olmuştu. Çünkü Avrupa bazı alımları yaparken bu şartları öne koyuyor. Diyor ki karbon ayak izi şu derecelerde olması lazım. Bu kriterleri yerine getiren firmalardan satın alacağım. Fiyatı ne olursa olsun. Bu önemli bir nokta. Sürdürülebilirlik demek çağa ayak uydurmuş, şu anda ekonominin şartlarına ayak uydurabilmiş firmalardan oluşan bir endeks. Her ikisinde de olabilir ama zaten bu endeksin içine girdiyse güçlü ve sağlam bir firma olduğunu da gösteriyor. Hemen arkasından sürdürülebilirlik endeksi de oldukça diri duruyor. Bu da bizim ana endeksimize çok benzemiyor. Daha az alım fırsatı vermiş ve güzel bir yükseliş göstermiş ama bankacılık ve gıda kadar kuvvetli bir endeks değil şu an için. Teknoloji endeksi bu önemli endekslerden bir tanesi ama epey bir süredir bu düşüşten sonra daha doğrusu bu endekse yatırım yapmak için yabancı girişini beklemekte fayda var. Ama toplamak isteyenler için ki çok az alım fırsatı vermiş. Bakın, yani diğer endekslerden ciddi şekilde ayrışmış. E, bu da ortalamanızın dibe çok yakın olacağı anlamını gösteriyor ki güzel bir yükselişle bu aradaki farkı da kapatacaktır. Teknoloji endeksi yabancı girişi olursa diğer endekslerden pozitif olarak ayrışacağı kanaatindeyim. Evet, hemen arkasından temettü endeksine bakıyoruz. Temettü endeksi de e, biz yüze çok yakın bir grafik göstermiş. O da gaplı bir açılış yapmış. Bu gapı kapatması için geri dönüşte bulunması mümkün arkadaşlar. Bize bir alım fırsatına da e, alım fırsatı da vermemiş maalesef. ellinin hemen altından geri dönüş yapmış endekslerden bir tanesi. Evet, holdinglere geliyoruz. Holdingler hepinizin çok güvendiği endekslerden bir tanesi. Zaten çok fazla bir holding yok ama mali yapıları çok kuvvetli olduğu için bu sektörlere yatırım yapmanın e, ciddi avantajları var. Bu sektör çeşitliliği de gösteriyor aynı zamanda. Bu bir gösterge endeksidir, yoksa bir piyasa endeksi değildir ama içinde sağlam sektörlerin bulunduğu bir endekstir. Çünkü holdingler bildiğiniz gibi birçok iştigal alanıyla meşgul olabiliyorlar. Buradaki getiri oranlarına baktığımız zaman Orada durum neymiş bir de ona bir bakalım. E, bu da yaklaşık bir ay gibi bir sürede yüzde yirmi bir gibi güzel bir getiri getirmiş ki burada Koç Holding'in zayıf ilerlemesine rağmen bu endeks bu kadar güzel bir getiri getirmeyi başarmış. Arkadaşlar bakın, grafikler genel itibariyle şu anda hiçbir tanesi alım noktasında değil. Bu endekslerin biz kuvvetli ve güzel olduğunu söylüyoruz. Evet, bundan sonra yükseleceğini de söylüyoruz ama bu alanlar riskli alanlar. Bizim stratejimiz mümkün olduğunca az risk alarak yüksek kazançlar elde edebilmek. Eninde sonunda bu da R S I otuzlara kadar tekrar bir düşüş gösterecektir. Eğer yatırım yapacaksak, uzun vadeli yatırım yapacaksak bu noktaları beklememiz, bu noktalardan takviye yapmamız bizim kazançlarımızı arttıracak, risklerimizi azaltacaktır. Bu konu çok önemli. Ama siz farklı bir strateji uyguluyorsanız ona diyecek bir şeyim yok. Burada anlatacağımız olaylar sizin yatırımlarınıza zarar verebilir. Holding'den sonra iletişim sektörüne geçiyoruz. Bunun içinde çok az bir firma var. Benim sevdiğim endekslerden bir tanesidir iletişim endeksi. Ama bu son borsa düşüşünden sonra istenilen randımanı verebilmiş değil. Buradaki ilk alım noktasından sonraki daha önce bu kadar kuvvetli bir alım vermemişti. İlk kar al bölgesine de gelmiş değil ama bu noktayı kar al bölgesi diye düşünürsek yüzde on beş gibi bir kazanç elde etmiş. Şu an için oldukça zayıf. Bu da yabancı bekleyen endekslerden bir tanesi. Ve alım noktasına da çok yaklaşmıştı. yüzde kırk ikilere kadar gelmiş R S I olarak. Ama o noktadan itibaren tekrar geri yükselmeye başlamış, kararsız bölgenin içine girmiş. Sanayi endeksine bakıyoruz. Uzunca bir süre, yani ekonomi şartları yerinde olduğu zaman, düzgün bir ekonomi olduğu zaman borsanın itici güçlerinden bir tanesi. Fakat şu dönem için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Yüksek faiz ve yüksek kurla mücadele eden bir sanayimiz söz konusu. Ama ona rağmen de hiç fena olmayan bir yükseliş göstermiş ama bir bankacılık ya da gıda kadar bu yükselişe eşlik edememiş bir endeks. Bu da alım noktasında olmayan endekslerden biri. Evet, inşaat endeksini ilave etmiştik buraya. Biliyorsunuz Türkiye'nin bildiği tek konu diyebiliriz. Başka herhangi bir endekse benzemez. Bu sektör Türkiye'nin ana sektörlerinden bir tanesi maalesef. Çünkü biz de inşaat dışında bir konudan pek anlamayız. Teknoloji falan hak getiri bizde. Bir hükümet olarak da insan olarak da inşaatı çok seviyoruz maalesef.
Onun için bunu ekledim ve şu anda aslında e, Suriye'deki olay netleşinceye kadar yüzde otuz bir gibi hakikaten çok güzel bir yükseliş göstermiş ve bir kere alım fırsatı vermiş zaten. O krize rağmen bu bir kere alımdan sonra yüzde otuz bir gibi bir yükseliş göstermiş. Ta ki ne zamana kadar Suriye olayları çıkıp Suriye'de e, hükümet el değiştirdikten sonra, bu son değişimden sonra bizim piyasadaki pofpofçular tarafından inşaat sektörünün gideceği söylendiği andan itibaren çok ciddi bir düşüş yaşamış ama bize alım fırsatı vermemiş. O yüzden dikkat etmeniz gereken konu spek hareketlerle, spek haberlerle yatırımlarınızı gerçekleştirmeyin arkadaşlar. Bu bölgeden çok fazla arkadaş o söylemler yüzünden bu endekse dahil oldular. Çimento ve inşaat firmalarının, gayrimenkul firmalarının hisselerine hücum ettiler ama burada da görmüş olduğunuz gibi o söylemler ne kadar zarar verdi o yatırımcılara. Bizim için önemli olan temel dinamikler, ekonominin genel durumu ki e, şu an içinde hiç iç açıcı bir durum değil ama inşaat sektörü e, bu Suriye olaylarından önce gayet güzel de yükselmiş vaziyette. Şu anda tehlikeli bölge ki önünde ciddi bir engeli var. Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalaması burayı geçemezse bu düşüş hızlanarak devam edecektir arkadaşlar. O yüzden eğer bu endekse yatırım yapanlar varsa yakın takibi almasında fayda var. Evet, elektrik çok fazla değerlendirmeye gerek yok bence. Şu an için alım noktasından güzel bir yükseliş göstermiş. O da diğerlerinde olduğu gibi çanağını tamamlamış ve kulbunu yapmak üzere. R S I'da kararsız bölgenin içinde elli noktasını güzel bir destek yapmış ve oradan dönmüş. Bütün bu endekslerde biz güzel bir alım fırsatı bekliyoruz arkadaşlar. Bu konu hakikaten çok önemli. Bakın kaç tane endeks saydık. Her birinin getiri durumu farklı. Bunların içinde en zayıf olanı görmüş olduğunuz gibi gösterge endeksleri, yani BIST yüzün geneli burada bazı sektörlerin getirilerinin çok çok altında kalmış. Demek ki bir borsa için yorum yaparken önemli olan nereye yatırım yaptığınızı iyi seçebilmeniz, hangi sektöre yatırım yapılacağını iyi seçebilmeniz. Bu sektörü belirledikten sonra borsanın üstünde kazançlar elde etmeniz de mümkün. Katılım hisselerine geliyoruz. Katılım otuz dediğimiz endeks buradaki en zayıf endekslerden bir tanesi maalesef ki.
Son e, düzenlemede oldukça yanlış oldu. Bazı firmaları çıkarttılar. Bu alanı iyice daralttılar maalesef. Katılım hassasiyeti olan arkadaşlar için güzel bir alternatifti ama o alternatifte bu son düzenlemeyle gittikçe zayıflamaya başlıyor. Bu konuda da dikkatli olun. Evet arkadaşlar, şu anda borsamızda alım fırsatı veren bir endeks yok. Bu alım fırsatı veren hisse senedi olmadığı anlamına gelmiyor ama önemli olan bu endeksin içindeki güçlü firmalara yatırım yapabilmeniz. Tekil olarak yatırım yapıyorsanız siz tek başına hisse senedi de alıyor olabilirsiniz. Bir hisse senedi yatırımcısı da olabilirsiniz. Ama önce hisse senedinden önce endekslere karar vermeniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Yani konjonktör ya da göstergeler şu an için o piyasayı olumlu olarak algılamıyor olabilir. Bunlar hisse senetlerine de yansıyacaktır. Bu konuda endeks seçimi oldukça önemli. Yani piyasayı doğru tercih edebilmeniz lazım. Bakın bu hayatımızın her alanında aynı şekilde oluyor. Tarımda bile önümüzdeki sene soğan çok fazla iş yapacak diye ektikleri ürünleri değiştirip soğan ekmeye başlıyor insanlar. Çünkü soğan sektörünün hızlı yükseleceğine inanılıyor. Şayet hava şartları ve piyasa koşulları bunun için uygun olduğunu görüyorsanız soğan oldukça güzel primli bir alan yapıyor ve diğer tarım ürünlerinden daha fazla satış gerçekleştirebiliyorsunuz. Kazancınız çok daha iyi olabiliyor. Veya inşaat sektöründe yeni bir bölge açılıyor. O bölgenin göstermiş olduğu rağbet çok önemli. Eğer gerekli altyapıları tamamlandıysa, yan oluşumlar yani havaalanıymış, okulmuş, ticaretmiş gibi altyapılar da o bölgeye gelme ihtimali varsa veya e, bu tespitler yapıldıysa o bölge diğer bölgelerden çok daha yüksek bir kazanç sağlıyor olabilir. Bakın getirileri aynı olmuş olsa bile getiri süreleri de çok önem arz ediyor. Biri bir ayda yüzde yirmi, diğeri iki ayda yüzde yirmi getirmesi gibi değerlendirebilirsiniz. O yüzden piyasayı seçerken doğru piyasayı seçtiyseniz süre olarak da çok kısa sürede hedeflere gelecek anlamı taşıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle ve huzurla kalın. Bol kazançlar.